KONDA'nın yaptığı bir araştırmaya göre ülkemizde son on yılda dindarların sayısı azalıyor. Peki dindarların sayısı neden azalıyor? Ateizm, deizm, panteizm, agnostizm, materyalizm gibi dine uzak olan, sadece gözünün gördüğüne inanan dünya görüşleri neden artıyor? Bir habere göre Trabzonlu Meryem adında bir üniversite öğrencisi, insanların doğuştan Müslüman olduğu için Müslümanlığı yaşadığını söylüyor. Kendisinin böyle olmak istemediğini, kitle iletişim araçlarının, sosyal medyanın, bilgi iletişim teknolojinin, bilgiye ulaşma imkanlarının arttığı bu dönemde sorgulamak istediğini söylüyor. Aslında bence sorun tam da burada. Önceden insanlar aileden ne gördüyse sorgulamadan onu yaşıyordu. Günümüzde de insanlar sorgulamadan günde dört beş saat maruz kaldıkları kitle iletişim araçları onlara ne söylüyorlarsa onu kabul ediyorlar. Üstelik sorguladıklarını zannediyorlar. Aslında böyle bir imkanları yok. Çünkü kitle iletişim araçları aslında gerçek Müslümanlığı anlatmıyor. Meryem pek çok genç gibi ben de varoluş nedenimizi anlayamıyorum diyor. Kısaca açıklamaya çalışalım. Hiçbir şey yoktu, sadece Allah vardı. Allah bilinmek istedi ve önce melekleri ve pek çok varlığı yarattı. Daha sonra da tüm bu varlığa halife olmak üzere, yani hepsinden daha üstün bir makamda olmak üzere bir imtihan meydanında insanı yarattı. İnsan eğer bu imkanı, bu fırsatı iyi değerlendirirse sonsuz nimetlere cennette sahip olacak. Peki bu durumda aklımıza gelebilir. Ben var olmak istemiyorum. Aslında insan vicdanı böyle demez. Her insan var olmaktan ve yaşamaktan mutludur. Kendinize sorun. Dünyada yaşamak ve var olmaktan mutlu musunuz? Yaşamak istiyor musunuz? Hastanelerde insanların tedavi olduklarını görüyoruz. Herkesin yaşamak istediğini görüyoruz. Demek ki var olmak ve yaşamak güzel bir duygu. Dünya ile cenneti kıyasladığımızda dünya cennete nazaran bir çöplük gibidir. Dolayısıyla cennette sonsuz bir hayatta, sonsuz nimetlerle yaşamak elbette ki çok güzel bir şeydir. Dolayısıyla Allah'ın bize sunmuş olduğu bu müthiş fırsatı iyi değerlendirmek gerekir. Türkiye Ateizm Derneği Başkanı Selin Özkohen, bilgi çağındayız. Ateistler genellikle araştırarak ve sorgulayarak ateist oluyorlar dedi. Ben de diyorum ki ön yargısız bir şekilde araştırarak ve sorgulayarak insan Allah'ı bulur. Ateistlere sesleniyorum. Kafanız ve kalbiniz boş olarak araştırın. Eğer bunu yaparsanız inşallah Allah'ı bulacaksınız. Ben de bu videoda yapacağınız bu araştırmada size ışık tutacak birkaç önemli konuya değinmek istiyorum. Öncelikle yaratıcıyı tanımak gerektiğini düşünüyorum. Allah'ı doğru bir şekilde tanıyabilmemiz için elimizdeki en güvenilir kaynak nedir? Elbette ki Kur'an'dır. Sonra da Kur'an'ın gönderildiği peygamber olan Hazreti Muhammed'dir. Dolayısıyla önce Kur'an'ı, sonra da peygamberimizi tanırsak Allah'ı doğru bir şekilde tanıyabiliriz.
Kur'an Rabbimizden tüm insanlara gelen son mesajdır. Özü itibariyle Allah'ın Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa gibi önceki peygamberlere gönderdiği mesajlarla aynı içeriğe sahiptir. Diğer peygamberlere gelen ilahi kitaplar zaman içinde insanlar tarafından değiştirilmiştir. Şu anda elimizde kalan ve ilk geldiği halini yani aslını aynen koruyan tek ilahi kitap Kur'an'dır. Allah'ın mucize beyanı olan Kur'an yirmi üç senede parça parça inmiştir. Bu süreç içerisinde yaratılışın delilleri, Müslümanların zulümlere maruz kalması, ahlaki prensipler, ticaret kuralları, kadın hakları ve ibadetler gibi birbirinden tamamen farklı konular müthiş bir uyum içinde birbiriyle hiç çelişmeden sanki hepsi bir anda bir konuda inmiş gibi akıcılıkla anlatılmıştır. Kur'an'ın bu akıcı üslubu şiire benzer ama şiir değildir. Kendine has musikisi olan bir edadadır. Böylesi bir üslup hiçbir insanın yazdığı kitapta yoktur ve çok net bir şekilde Kur'an'ın Allah beyanı olduğunu ispat etmektedir. Şimdi kısaca Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i tanıyalım. Yüce Allah'ın tüm insanlara ve cinlere içinde bulundukları imtihanı tebliğ etmek için görevlendirdiği son elçisidir. Kendisinden önce gelen Hazreti İsa, Hazreti Musa gibi peygamberleri inkar etmez, tersine teyit eder. İmtihanla ilgili müjdeleri ve uyarıları tebliğ etmekle görevlidir. Peygamber Efendimiz Allah'ın kendisine verdiği bu vazifeyi en iyi şekilde yapmaya o kadar odaklanmıştır ki kendisini bu konuda başarılı olmaktan sorumlu hissetmiştir. Yani adeta insanların müjdelere ulaşmasını kendisine bir görev olarak kabul etmiştir. Yüce Allah da görevlendirdiği elçisini bu konuda rahatlatmış, senin böyle bir vazifen yok, sen vekil değilsin, yani insanların cenneti kazanmasından sorumlu değilsin. Sen benim elçimsin ve sadece sana verilen tebliğ görevini yapmakla mükellefsin demiştir. Peygamberimizin en belirgin vasfı güvenilir olmasıdır. Nitekim lakabı peygamber olmadan önce halk tarafından el emin olarak verilmiştir. İnkarcıların en önde geleni Ebu Cehil bir gün kendisine gelerek biz sana inanıyoruz ama senin getirdiğin dini inkar ediyoruz demiştir. Peygamberimizin Allah katındaki değeri diğer tüm insanlara göre çok farklıdır. Allah'ın tüm insanlar içinde sadece onun adına yemin etmesi, Kur'an'da diğer peygamberlere ismiyle hitap ederken Efendimiz'e Nebi, Resul gibi yüceltici bir tarzda hitap etmesi, kıyamete kadar değişmeyecek Kur'an'ı ona vermesi, ümmetini en hayırlı ümmet kabul etmesi bunun en önemli göstergeleridir. Peygamberimizi ve Kur'an'ı giriş mahiyetinde çok kısaca tanıtmaya çalıştım. Şimdi de esas tanımayı hedeflediğimiz Yüce Yaratıcı'dan bahsetmek isterim. Yüce Allah bütün kainatın yaratıcısı ve sahibidir. Tek ve yegane saltanat sahibidir. Büyüklük, güç gibi konularda mutlak otoritedir ve bu tip konularda kendine ortak koşulmasına asla müsaade etmemektedir.
Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih etmektedir. Ancak biz onların bu zikirlerini anlayamıyoruz. Zira Allah bizi imtihan için yaratmıştır. Ancak bazı Allah dostları Allah'a yakınlık kazanıp velayet denen makamlara ulaşınca kainattaki canlı cansız bazı varlıkların bazı zikirlerini anlamışlardır. Mesela son dönemin Allah dostlarından Said Nursi bir kitabında bir defasında kedilerin miyav miyav demelerini Ya Rahim, Ya Rahim anlamında olduğunu işittiğini ifade etmiştir. Allah yarattığı kainatı sürekli olarak sevk ve idare etmektedir. Zerrelerden güneşlere kadar canlı cansız her varlığı görüp gözetmektedir. Özellikle de inanan ve inanmayan tüm insanları ve cinleri gözetmektedir, görmektedir ve onları idare etmektedir. Her varlığa dilediği kadar rızık vermektedir. Bu video kapsamında Allah'ı tanıma hedefimize bu kadar katkı yapabildim. Bundan sonrası için sana önce Kur'an'ı, sonra Peygamber Efendimizin hayatını ve sözlerini incelemeni tavsiye ediyorum. Böylece Allah'ı en doğru şekilde tanıyabileceğini düşünüyorum. Ben de bu kanalda elimden geldiğince sana yardımcı olmaya çalışacağım.